Ya.
120 euro.
Ben manyak. Oha lan. Şuna bak lan.
Abi tam göte bala alıyor ya. Oğlum imkansız lan.
Bak.
80.
Stingur'la
Lan oğlum rahatta kalın diyorum ya.
Abi
Bu kadar fazla kill alan ilk seni görüyorum.
Kaç mısın, rahatta kal ya.
Ya Stinger'da bu kadar iyisin.
Kardeşim STİNGER güçlü silah oğlum.
Al Spectre alsana.
Spectra.
Yok, STİNGER şov hocam.
Anladım.
Diyorsun.
Rahatta kal be oğlum.
Tamam.
Anlıyorum.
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 Phoenix
Anlıyorum.
Anlıyorum.
STİNGER çok boktan silah oğlum.
Ne boktan oğlum.
Stinger'la bu kadar.
Düzgün konuş lan. MVP bitireceğim oğlum Stinger'la.
Aha.
abi
Rahatta kal.
Ben varken sana salmam.
şarkı söyleyeyim mi şarkı? Haberin.
Kanka bu Yoru'nun seçimleri niye hep değişik silahlarda ya?
Nasılsınız?
İyiyim, sen nasılsınız?
Bir düşman.
Helal be.
Çok iyi. Al Spectre alsana.
Spectra.
Yok, STİNGER şov hocam.
Okey, anladım.
Diyorsun.
Rahatta kal be oğlum.
<laughs> Öyle diyorsan.
<laughs> O Vandal'dan daha güçlü.
Tamam. Tamam.
Anlıyorum.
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 Phoenix
Anlıyorum.
Anlıyorum.
gel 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 gel. Kanka Reyna nereye bak?
Reyna aim nerede amına?
Adam duvarı der.
Ay adam ya.
4 kişiyi B'de gördüm.
Ananı sikim, bu nereden çıktı?
Ben Jet'in saklok attım.
İşte adam.
Instalock ne lan? OP düştü. 100 100 100 100. Ha.
Yoru senden güzel entry olurdu. Ama bir daha düşündüm de sen Sage alman lazımdı.
Niye?
Reyna'yı da ben almam lazımdı ya da Jet'i ben almam lazımdı.
Ben niye Sage alıyorum oğlum?
O zaman
Sonun.
Smoke kurtardı beni desem.
Of falan falan.
40 vurdum. Ananı sikim.
Abi altıma yaptım.
Orospu çocuğun pusuğu yere bakar mısın? A hissediyorum.
Ah.
Mid mid mid. Hepsi ya.
80 vurdum.
Az kalsın STİNGER alıyordum oğlum.
Al oğlum al, bak STİNGER oynuyorum. Full senden çok killim var amına koyayım.
Yemin et harbi mi?
Vallahi hiç Vandal almadım. Paraya baksana bitmiyor amına.
Göt herif. Nasıl ya Stinger'da bu kadar iyisin?
Kardeşim STİNGER güçlü silah oğlum.
STİNGER çok boktan silah oğlum.
Ne boktan oğlum.
Stinger'la bu kadar.
Düzgün konuş lan.
Bir dakika bir dakika.
Şşş.
Stinger'la bu kadar fazla kill alan ilk seni görüyorum.
Kaç mısın, rahatta kal ya. MVP bitireceğim oğlum Stinger'la.
Aha.
Abi
Rahatta kal.
Ben varken sana salmam.
şarkı söyleyeyim mi şarkı söyleyeyim mi hepiniz?
Bura bura. Değil, mid mid mid.
Ya.
120 euro.
Ben manyak. Oha lan. Şuna bak lan.
Abi tam göte bala alıyor ya. Oğlum imkansız lan.
Bak.
80.
Stingur'la
Lan oğlum rahatta kalın diyorum ya.
Abi En kaliteli işte bende var. Ve bir kola. Siz ona ver onu ver dolar. Ara şu ne?
Ozan bir frenzy ya.
Jet alsana kanka.
Haberim.
Kanka bu Yoru'nun seçimleri niye hep değişik silahlarda ya?
Oğlum seksi bak ne kadar seksi görüyor musun?
Harbi. Abi beni vurdular abi.
Abi beni dövüyorlar.
Heal var mı Sage? Sage heal var mı Sage? Sage. Sage heal var mı? Duyuyor musun?
Aa Sage bendim değil mi lan?
Sage sensin oğlum.
Amına koyayım.
Rahat beni aşar.
Phoenix ver bana Spike'ı.
110 110 Yoru 110.
Spike'ı ver bana. Arkalanabiliriz ha. Ay ananı sikeyim biliyordum ya.
Duydun mu sesi?
Ya anasını sikeyim orospu çocuğu yukarıda yukarıda.
Var ya.
Phoenix şu kölleri de bir dojla be abim, önünde patlıyor be. Ya ananı sikeceğim ama ya. Ananı sikeyim. Adamlar bizler daşşak geçer man.
Daşak geçiyor man.
Oğlum bak 8 eldir.
Oynayalım mı? Ben adamı...
Kanka hayır anlamadığım şey ben neden eskisi gibi iyi oynamıyorum. Bak bir anda
Eskisi gibi değilim bir bilsen. Sage sen şuraya baksana, şu orospu çocuğu oradan çıkınca vur onu ya.
çok ciddiyim bu arada harbi.
Stinger'la ben onu vuramam amına buradan. O biraz zor. Ses vereyim bir döneyim. Sarsınlar. Aa duvar attı. He yarram onu bir kere yerler. Vurun lütfen onu.
Amına koyayım ya. Amına koyayım ya. Amına koyayım ne amına koyayım.
Helalsiniz. <laughs> Sövüyorlar bana. Bekle bekle. Oo Odin var ha şurada. Orospu çocukları. Vur onu vur onu. Jet ne yapıyorsun amına koyayım? Oğlum. Ananı sikeyim ya. Beyler low IQ musunuz acaba?
Ben kapacını.
Ben öyleyim.
Beynini sikeyim o zaman.
Fatih Odinler alın benden.
Ben Odin oynayamıyorum ya.
Alın abi. Jet sen oynarsın ki.
Ben Stinger abi.
Sen piçsin sen oynarsın.
Senin o dedi mi varmış?
Bunlar yine sarsacak. Bekleyin abi ben bir ses vereyim öyle tıkı tıkı sarsın orospu çocuğu. Şunu vurun lütfen. Odin'le tarayın amına.
Orospu.
Ananı sikeyim bu olmadı işte.
Ananı sikeyim. <laughs>
Abi yine orada ama.
Evet.
Selamun aleyküm. Ananı sikeyim.
Yoru bir şey söyleyeceğim.
<laughs> Siktiler seni amına.
Yoru Stinger'ı bıraksan artık.
La oğlum Stinger lan 9 kilim var 17 kilim var kanka konuşma istersen.
Adam akıllı oynasan. Ama o hayır yani adam akıllı oynasan zaten MVP olursun da.
Lan oğlum adam akıllı oynuyorum zaten.
Sen adam akıllı oynamıyorsun sen.
Ama işte Vandal'da.
Sen satıyorsun maçı.
Lan oğlum ne oğlum satsam MVP mi olurum amına koyayım?
Evet.
Manyak mısınız?
Vandal oyna.
Oğlum ben oynayamıyorum Vandal o yüzden Stinger oynuyorum. Aim'im yok benim.
Var mı?
Harbi mi lan?
Yok lan taşağına diyorum.
Bakı var mı?
Ne kadar komik ya. Ey yak baba.
Ya. Ananı sikim o kör nereye gitti ama? Yoru'yu benim vurmam lazım ya.
Ez. SG Oç. Hay ebeni s**. Lan az önce ulti açmadım bu orospu çocuğu. Helal.
Şey, ultimi açar mısın?
Stinger'la harbi garip bir şekilde iyi oynuyorsun bu arada.
Eyvallah hocam.
Gerçekten.
Eyvallah.
Ama bu senin kolsuz olduğunu ifade eder oğlum.
Gelebilirsin. Aa burada var, burada var.
Pompalı mı gerçekten? Deseydi keşke pompalı diye.
Görmedim ki. Amına koyayım, beni nasıl vurdu bu orospu çocuğu?